Ahmet top istiyor. Nihat Ahmet'e gelmedi. Şimdi atak devam edecek. Yine Nihat. Orta arka tarafa doğru. Bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş Barcelona karşısında 1-0 önde. Ahmet Dursun attı. Ahmet Dursun'un golü ve Beşiktaş Barcelona karşısında 1-0 önde. Ahmet Dursun. İbrahim. İbrahim solundan attı, sağından geçti. Bravo İbrahim. İbrahim gidiyor. Ortada Ahmet. Geriden Numa da geldi. İbrahim'in pası. Numa. Şimdi Ahmet. İkinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! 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 Ahmet Dursun golünü attı. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş bir dünya devini yıkıyor. Ahmet attı. Nefis bir gol. İbrahim hazırladı golü ve Ahmet Dursun Barcelona'yı İnönü'nün çimlerine işte böyle gömüyor. Ahmet Dursun'un golü. Haykırıyorum burada gol diye. Çünkü alkışlar bu Beşiktaş için. Ne kadar alkışlasak, ne kadar haykırsak bu Beşiktaş için az. Gerçekten de az. Dünya futbolunun devi Barcelona'yı yıkıyor, parçalıyor Beşiktaş. İşte nefis gelişen, organize gelişen atak. Ahmet Dursun çok klas bir gol atıyor. İbrahim. İbrahim şimdi pas Münş'e, ortada Numa, Münş'ün ortası, Pascal Numa, Pascal Numa ve gol, gol, gol olması lazım. Hayır, hayır, gol olması lazım, devam diyor hakem. Top içeriden döndü, top içeriden döndü ve yardımcı hakem golü veriyor. Gol, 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 gol. 3-0, 3-0, 3-0. Yardımcı hakem verdi golü. Yardımcı hakem verdi. Orta hakem hayır dedi. Yardımcı golü verdi. 3-0, 3-0. Ben gol diye gördüm ilk pozisyonda. Hayır dedi orta hakem. Maç devam etti. Yardımcı ortaya doğru yürüdü ve golü verdi. Beşiktaş İnönü Stadı'nda bir tarih yazıyor Barcelona karşısında. Beşiktaş Barcelona'yı kelimenin tam anlamıyla silindir gibi ezip geçiyor. İşte Beşiktaş bu. İşte Avrupalı Kara Kartal bu. Pascal Numa vurdu. Dutriel dönen top. Numa Pöti'ye çarpıyor. Top içeriden çıkıyor. Bu gol. Bunun adı dünyanın neresinde olursa olsun.